Hadi bakalım, düşeş. İdrar kaçırma sorunu günlük hayatımızda kafamızı ekstra meşgul eden olaylardan bir tanesi. İşte ben de size Canped emici külotun hayatımızı nasıl kolaylaştırdığını ve onu nasıl kullanmanız gerektiğini anlatacağım. Öncelikle Canped emici külotu ekstra bir iç çamaşırıyla giymenize gerek kalmaz. Ayrıca emici külotun tüm yüzeyi nefes alan pamuksu bir yapıdadır. İçerisindeki özel güçlü emici tanecikleriyle de hem sıvıyı hem kokuyu hapsederek rahat ve kuru hissedersiniz. Şimdi gelelim ürünün nasıl kullanıldığına. Kilot giyer gibi bacaklardan geçirin ve yukarı çekin. Bezin dış yüzeyindeki ıslaklık göstergesi kaybolduğunda bezi değiştirin. Bezi değiştirmek için yanlarından yırtarak çıkarın ve eski bezin üstündeki bantla bezi kapatıp çöpe atın. Hayatınızı kolaylaştırmak işte bu kadar kolayken neden risk alasınız ki? Oh vallahi gün içinde artık korkmadan doya doya su içebiliyorum. Gördüğünüz gibi Canped üstün özellikleriyle bir yere kadar değil sonuna kadar sizinle. Siz de alanında uzman ve lider Canped'in ürünlerini kullanın, risk almayın, Canped alın.